Herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu ısı geri kazanım cihazlarında sıcaklık hesabı. Isı geri kazanım cihazları adından da anlaşıldığı gibi ısıyı tekrar kullanmak üzere tasarlanmış cihazlardır. Resimde ısı geri kazanım cihazlarının çalışma prensibi detaylı olarak yer alıyor. Temel amacı şartlandırılmış olan iç ortam havası ile dış ortamdan alınan şartlandırılmamış havanın eşanjörden geçirilerek şartlandırılmış olan iç ortam havasındaki enerjinin tamamını dışarıya atmak yerine enerjinin belli miktarını eşanjör verimine göre dış ortamdan alınan taze havaya aktararak enerji tasarrufu sağlamaktır. Isı geri kazanım cihazlarında üfleme sıcaklığı hesabı yapabilmek için öncelikle birim analizi yapalım. Q eşittir mc rho delta T formülüne göre kilokalori bölü saat eşittir metreküp bölü saat çarpı kilokalori bölü kilogram santigrat derece çarpı kilogram bölü metreküp çarpı santigrat derecedir. Örnek olarak kışın çalışacak olan İGK için hesap yaparsak debi 1000 metreküp bölü saat, C 0,24 kilokalori bölü kilogram santigrat derece, Rho 1,225 kilogram bölü metreküp, iç ortam sıcaklığı 20 santigrat derece, dış ortam sıcaklığı eksi 3 santigrat derece. Formülü uygularsak 1000 çarpı 0,24 çarpı 1,225 20 eksi eksi 3 dersek 6762 kilokalori bölü saat buluruz. Isı geri kazanım cihazı eşanjör verimini %50 kabul edersek 6762 çarpı %50 dersek 3381 kilokalori saat buluruz. Buradaki kazanç 3381 bölü debi çarpı 0,24 çarpı 1,225'ten 11,5 santigrat derece bulunur. Buna bağlı olarak üfleme sıcaklığı eksi 3 santigrat derece artı 11,5 santigrat dereceden 8,5 santigrat derece olarak hesaplanır. Isı geri kazanım cihazı yerine taze hava fanı kullansaydık eksi 3 santigrat derecede havayı şartlandırmaya çalışırken ısı geri kazanım cihazı kullandığımız için 8,5 santigrat derece olan havayı şartlandırmamız yeterli olacaktır. Yaz döneminde çalışacak olan ısı geri kazanım cihazı için hesap yaparsak buradaki tek fark iç ortam sıcaklığı ve dış ortam sıcaklığı olacaktır. İç ortam sıcaklığını 24 santigrat derece, dış ortam sıcaklığını da 35 santigrat derece kabul edebiliriz. 1000 çarpı 0,24 çarpı 1,225 çarpı 35 eksi 24'ten 3234 kilokalori bölü saat olarak buluruz. Isı geri kazanım cihazı eşanjör verimini %50 kabul edersek 3234 çarpı %50'den 1617 kilokalori bölü saat olarak buluruz. Buradaki T kazanç 1617 bölü 1000 çarpı 0,24 çarpı 1,225'ten 5,5 santigrat derece olarak hesaplanır. Üfleme sıcaklığı buna bağlı olarak 35 eksi 5,5'tan 29,5 derece olarak buluruz. Isı geri kazanım cihazı yerine taze hava fanı kullansaydık 35 santigrat derecedeki havayı şartlandırmaya çalışırken ısı geri kazanım cihazı kullandığımız için 29,5 santigrat derece olan havayı şartlandırmamız yeterli olacaktır.
Paylaşmış olduğum bilgiler eğer hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Havalandırma sistemleri de dahil olmak üzere tüm mekanik sistemlerle ilgili danışmanlık ve Udemy Akademi üzerinden paylaşmış olduğum eğitimlerden yararlanmak istiyorsanız YouTube'dan, yorumlardan ve mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.